Herkese merhaba. Son saatlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü başlığımız cep telefonlarımız dinleniyor olabilir mi şeklinde. Peki nereden çıktı bu başlık? Mitsotakis yönetimindeki Yunanistan'da muhalif liderin telefonuna casus program yüklendiği ve dinleme yapıldığı şeklinde bir haber var. Peki her yerine şifreyle girebildiğimiz telefonlarımız aslında başka biri tarafından bu kadar kolay ulaşılabilir aletler olabilir mi? Maalesef evet. Gerek devlet gerek şahıslar bunu direkt veya programlar vasıtasıyla yapabilirler. Eskiden çalıştığım bir şirkete ait I P'den benim telefonuma izinsiz giriş yapıldığını tespit etmiştim daha önceden. E, şikayetçi olmadım çünkü telefonumda sadece benim bilmem gereken hiçbir bilgiyi saklamam. Ne aradılar bilemiyorum ama işin garip tarafı bunu kimsenin anlamayacağını sanıyorlar. Ki umduklarını bulamamış olmaları da büyük bir hayal kırıklığı yaratmış olabilir. Aynı şey tüm bilgi barındıran aletler için geçerli. İnternete bağlı olmanız yeterli bunun için. Sandığınızdan çok daha kolay. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle başka birinin bilmesini istemediğimiz şeyleri bir hard disk flash bellekte tutabiliriz. E, bu tam bir çözüm değil ama etkili olabilir. İkinci olarak telefonunuza bilmediğiniz link ve, ve bağlantı geldiğinde asla tıklamayın. Bilmediğiniz programları indirip onlara erişim izni vermeyin. Kullandığınız program ve mobil app'lerin hangi bilgilerinize eriştiği iznini kontrol edin mutlaka. Bunun, bunun farkında olan cep telefonu şirketleri ki ben Samsung kullanıyorum genel olarak. Samsung yazılımında kameraya veya uygulamalara erişen olursa anında bildirim geliyor Samsung telefonlarda. Diğer markalarda da aynı şey olabilir. Bu uygulama çok faydalı. Üçüncü olarak telefonunuzla alakalı değil ama önemli bir konu. E, sosyal medya hesaplarınızda veya mail hesaplarınızda, mail adreslerinizde giriş yaptığınız hesaplarda mutlaka iki aşamalı kimlik doğrulaması özelliğini açın. Bu istemediğiniz kişilerin hesaplarınıza ulaşmasını bir tık daha zor hale getirebilir. Sonuç olarak gizlilik sizin, sizin için çok önemliyse telefonunuzu kullanırken tüm uygulamalar için söylüyorum. Başka birinin görebildiğini varsayarak kullanın. Daha önce saatlik olarak link akışının B T K'ya bildirildiği bilgisini yazmıştım. En basitinden şu şekilde düşünebiliriz. Kullandığımız cep telefonları gerçekten güvenli ve ulaşılamıyor olsaydı askeri uydu telefonları üretilip farklı kripto şifrelemeleriyle farklı cihazlar üretilmesine gerek duyulmazdı. Yani kısaca onlar da bizim kullandığımız cep telefonlarını kullanırlardı. Meksika uçak biletlerinin fiyatları yetmiş bine kadar tırmandığı haberini okudum. Şahsen baktım, şu an yirmi beş binlerde bilet bulma imkanı var. Fakat yani o fiyatları tırmanması da normal. Peki neden? Amerika'nın Türk vatandaşlarına vize konusunda son zamanlarda onay vermemesi sebebiyle Türk vatandaşları önce Meksika'ya, oradan sınırdan kaçak bir şekilde Amerika'ya geçmekte. Amerikalılar hatta buna isim koymuşlar. Türk istilası diyorlar. Maalesef içinde bulunduğumuz ekonomik kriz insanları farklı ülkelerde çalışmaya mecbur bırakmakta. E çok bildiğimden değil fakat farklı bir ülkeye gidecekseniz arkadaşlar mutlaka en yasal seçenek için çabalayın. Çünkü bu kaçak yollarda başınıza her türlü olumsuzluğun gelme ihtimali var maalesef. Hayatımda gördüğüm en spekülatif kişi Elon Musk. Yüklü bir Bitcoin alımı yapmıştı ve daha sonra Bitcoin'in yükseleceğini aynı zamanlarda Tesla'nın Bitcoin ile satın alınabileceği haberleri çıkmıştı. E tabi fiyatlar tavan bu haberlerden sonra. Daha sonra ne yaptı peki?
Tekrar alım yapabilmek için biz Tesla'yı Bitcoin ile satmaktan vazgeçtik. Çünkü Bitcoin çevreye duyarlı bir şekilde üretilmiyor açıklaması yaptı. E peki alırken farkında değil miydin bunun? Aynısını Dogecoin için de yapmıştı. Sonra dünyanın en zengin adamı. Adam bir spekülasyon yaratsa yeni bir girişimi için kaynak yaratmış oluyor zaten. Yani kaynak yaratmak için bankaya gideceğine Twitter'a giriyor adam, tweet atıyor. Twitter derken Twitter olayından bahsetmeyeceğim. Rahat spekülasyon yaratamadığı için o ortamı da satın almaya kalkmıştı bir ara biliyorsunuz. Bir çiftin videosu vardı. Adam her şey mükemmel, ufak tefek sorunlarımız var ama bu sorunlar zaten dünyada da var şeklinde bir açıklama yapıyordu. Belki denk gelmişsinizdir videoya. Eşi de ya cebinde hiç parası yok, akbil parasını bile çıkarıp ben verdim şeklinde bir konuşma geçiyor aralarında. Gerçekten acayip bir durum tespiti arkadaşlar bunlar. Mehmet Ali Çelebi'den konuşmuştuk geçen de. Ona ek olarak Twitter hesabından beş bin tweet sildiği haberi var. E, abim yazmıştı o tweetleri. O, o sebeple sildim şeklinde bir açıklaması var. Aynı zamanda kendisine on bir partiden de partimize katıl şeklinde bir teklif geldiği açıklamasında bulunmuş. Diyorum ya, ülkemizde siyaset gerçekten acayip bir duruma evrildi. Kriz var diyorlar. Peki kriz varsa her yer araba, her kafe dolu şeklinde yorum yapanlar var. Yani bu insanlar ne yapacak arkadaşlar? Ne yapsınlar? Penceresi olmayan bir kutuya girip orada hayatlarını mı sürdürsünler? Ne istiyorsunuz tam olarak? Yani kendi kendine düşman bir toplum gerçekten nadir rastlanan bir örnek. Ekrem İmamoğlu'nun Nagihan Alçı'ya verdiği röportaj konuşuluyor. Ee, en son biliyorsunuz otobüste görüntülendiler bir grup gazeteci ve Ekrem İmamoğlu. Bir fotoğraf vardı. O fotoğrafta Nagihan'ın olması çok fazla tepki çekmişti biliyorsunuz. Halen bu durum sanki seçmen buna tepki vermemiş şeklinde devam ediyor. E, siyasette de gazetecilikte de durumlar, şartlar çok çabuk değişiyor. E, sıfır duruş. Kimin kayığı öndeyse o kayığa binme hevesi var. Karakter çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda Fazıl Say tepki vermiş olaya, onu da anlatayım. C H P İmamoğlu'nu asla aday göstermesin şeklinde bir açıklama okudum. E, İmamoğlu'nu seçmenin hassas konularına dokunmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu konuda. Avustralya'da SpaceX'ten kopan uydu parçaları yerleşim yeri yakınlarına düşmüş. Evimin bulunduğu konum itibariyle geceleri çok geniş bir alanda gözlem yapabiliyorum. Aslında kafamızı kaldırıp yukarıya baktığımızda yukarının çok hareketli olduğunu fark edebiliyoruz. Yani istisnasız her akşam yani iki ile beş arası geçen uyduya rastlıyorum, görüyorum. Bu yarışta maalesef çok geri kalıyoruz. Balıklı Rum Hastanesi yangını için İbrahim Kalın'ın sözleri tepki çekmiş. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangın en kısa sürede söndürüldü şeklinde. Ya daha önceden de konuştuk bunu. Ne İbrahim Kalın'a tepki veriyorsunuz çok anlayamadım. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kelimesi geçmeyen bir olayda cümleyi sarf eden arkadaşın o görevde durması mümkün değil arkadaşlar. Bu neden anlaşılamıyor anlayamıyorum. Fakat şunu biliyoruz ki İstanbul İtfaiyesi kimseden talimat beklemeden duruma müdahale eder. Hatta bazen çok şaşırtıcı hızlarda müdahale eder ve bunu çevremizdeki deneyimlerden de bizzat görüyoruz, gözlemliyoruz. Tüm emekleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. İndirim gelen benzin ve mazota tekrar zam geldiği haberi var. Yani zaten otuz liraya dayanmış. Neyi konuşuyoruz ki Allah aşkına bu konuda? Yalnız şunu unutmuyorum. Bu benzin zam furyası yaşanmadan önce bir vekil çıkıp sürekli tüm ekranlarda Avrupa'nın en ucuz benzinini kullanıyoruz şeklinde konuşuyordu.
Her yerde ama tüm televizyonlarda, radyolarda, her yerde. E, internette dahil. Sonra zamlar yavaş yavaş başladı. E, ya senin paran Avrupa'da kullanılan parayla, euroyla, dolarla her neyse aynı değerde mi ki sen bu şekilde bir açıklama yapıyorsun? Bizim bu düşünce seviyesine ulaşmamızın imkanı yok yani. Başka bir seviye bu. Rekabet Kurumu'ndan Martı'ya soruşturma açılmış. Aynı zamanda Martı New York borsasında işlemeye hazırlanıyor bugünlerde. Yeni girişimlerin başarılarını tabii ki gururumuz ama Martı'nın operasyon anlamda çok ciddi ve geliştirilmesi, hatta acilen çözüm bulması gereken sorunlar. Üniversite, hatta özel üniversite yıllık ücretlerine gelen zamlar inanılmaz boyutlara ulaştığı şeklinde haberler var. E, barınma ayrı bir sorun üniversite öğrencisi arkadaşlarımız için. Yeme içme apayrı bir sorun. En sonunda öğrenci arkadaşlar üniversiteye de gidemeyecekler galiba. Çünkü yıllık ücretlerin artışı yüzde iki yüz, yüzde iki yüz ellilere ulaşan seviyelerde. Gerçekten Allah kolaylık versin. Bir olay var, onu da anlatmak istiyorum. Bir hasta doktora gidiyor. Amerika beynime çip taktı diye. E, doktor arkadaşlar da e, tomografi, M R artık ne gerekiyorsa çekiyorlar ısrarı üzerine hastanın. Ama yabancı bir maddeye rastlamıyorlar. Sonra aynı adam e, silah kuşanıp tekrar e, doktora geliyor çıkarın diye. Ya arkadaş, senin ameliyatlık bir durumun yok. Senin çözümün psikiyatride diyemiyorlar. Çünkü buna fırsat kalmıyor. E, yine doktora şiddet, yine saldırı. Arkadaş, hastalandığında kaç kişi senin vücudunu kesip seni iyileştirebilir çevrende? Yani bunu bir düşünsene Allah aşkına, sadece bunu düşün. Bu kadar düşmanlık gerçekten dünyanın hiçbir ülkesinde yoktur doktorlara karşı. Hatta size şöyle bir istatistik vereyim. yedi ayda yedi yüz kırk yedisi uzman, bin üç yüz doksan altı hekim yurt dışına gitmek için ihal belgesi almış. Yani arkadaşlar, umarım durumun ciddiyetinin herkes farkındadır. F B I Trump'ın evini bastığı haberi var. Eşinin gardırobuna kadar özel kasalar dahil her yeri aramışlar. on beş klasör belgeyi eve götürdüğü iddiası var. Ee, bir senedir talep ediliyormuş bu belgeler, geri verin, bu belgeleri iade edin diye. Bu aramanın bu sebeple yapıldığı söyleniyor. Bugünlük size aktarmak istediklerim bunlardı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.